Bir koşu maratonundan sporcular oldukça dikkatli ve enerjilerini yarış bitene kadar korumak zorundalar. Hızlarını da ona göre ayarlıyorlar. Ancak yarışmacılardan birinin başına talihsiz bir kaza geliyor. Birdenbire bir halatın yarışmacının ayağına takıldığı gözleniyor. Tıpkı Spider-Man'in ağ atması gibi yarışmacının ayaklarına dolanan halat yarışmacıya zor anlar yaşatıyor ve elenmesine sebep oluyor. Bu yarışmacı için üzücü fakat izleyenler için oldukça komik görüntülerin çıkmasına neden oluyor.
DCU in second. Paul Pepper. It's neck and neck. Oh, oh my God, neck and neck. Jenny Mac. We have the bloody pole from the
Bu görüntülerimiz ise bir buz hokeyi maçından. Ülkemizde çok fazla değer verilmese de Avrupa'da ve dünyanın diğer ülkelerinde izlenmesi çok keyif veren bir spor müsabakasıdır. Sporcu ise son saniyelerde boş kaleyle karşı karşıya kalmış ve nefeslerin tutulduğu saniyede golü atamamıştır. Üstüne topu kaptırınca kendi kalesine gol atılmış ve maçı kaybetmiştir. Takım koçu ve taraftarlar bu sporcuya çok kızmış olabilir. En şanssız sporcular arasında ikinci sırada yer alıyor.
Stephen steals and he'll ice it. Oh, at least I thought he was gonna until he blew it.
Hayatının bir döneminde bilardo oynamayan yoktur. Topu deliklerden geçirmek ve rakibinizi sinir etmek ise çok keyif verici bir durumdur. Genelde okul çıkışlarında yapılan bu aktivite bu videoda talihsiz bir duruma dönüşmüş. Siyah topun deliğe girmesiyle oyun bitirmeyi planlayan oyuncu komik bir sürprizle karşılaşıyor ve siyah top girdiği delikten tekrar geri çıkıyor.
Look at that!
Görüntülerimiz yine bir atletizm müsabakasından. Siyahi koşucu yarışmaya açık ara önde başlıyor ve rakiplerinin bayağı önüne geçiyor. Ancak hesaplayamadığı bazı nedenlerle yarışın sonuna gelirken tüm rakipleri teker teker bu atleti geçiyor. Oldukça garip olan bu olayda sporcunun adelesinin atmış olabileceği şüphesini doğuruyor. Tam bir şanssızlık örneği.
The winning time, 1:45.98. Taken by surprise. The race was a mess, Tim. Let's face it.
Bu görüntüler ise bir futbol müsabakasından. Oyuncu çalımlarıyla göz dolduruyor ve kaleciyi de geçerek bomboş kaleyle karşı karşıya kalıyor. Ancak dışarı atarak zor başarıyor. Yaptığına kendi bile inanamayan futbolcu uzun süre olayın etkisinden çıkamıyor. Son görüntümüz ise Mario Balotelli tarafından gerçekleşiyor. Şanssızlık bazen ünlü sporcuların da yakasını bırakmıyor. Tıpkı bu videoda olduğu gibi Balotelli'nin yapmaya çalıştığı topuk hareketi sonucu net gol pozisyonu out'a çıkıyor. Teknik direktörü ise adeta ateş püskürerek Balotelli'yi oyundan alıyor.
Mario Balotelli looks set to come out.
Are you kidding me?
Video burada sona erdi. Bu videoyu beğenerek ve abone olarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz.